Ah. Ah. Ay ölsem bakanım yok. Ay o kızın da ne hainmiş. Hastaneden çıkalı bir arayıp sormadı.
Onun da işi başından aşkın. Nasıl gelsin?
İç şunu kız.
Öf, bıktım bu ilaçtan da.
Kız ilaçtan bıkılır mı? İçeceksin mecburi. Doktor ne dediyse o.
Hmm. Hmm. Ay dikişlerim acıyor.
Şu Türkan Hanım'a bir danışsak Hüseyin.
Ne danışacaksın enişte?
Sultan Hanım'ın durumunu.
Ay ne varmış benim durumumda?
Öğrenmek lazım. Eğer rahmin tamamını aldılarsa bir daha çocuk olmazmış.
Bir şeyden anlamıyor enişte.
Niye anlamasın iblis? Koskoca dahiliyeci.
Ay dikişlerim, ay.
Şu işi bitirelim be enişte.
Ne işi?
Tapuyu bir imzaya kaldı. Masrafları da verdik yazık.
Acelesi yok, acelesi yok. Bitiririz.
Ah, sen bu işten vazgeçtin herhalde Halil Bey.
Niye vazgeçsin kız? Laf çıkarma sen de şimdi.
Ah, geçti geçti.
Kapat sen de şu konuyu iblis. Kıracağım boynuzunu. Doktorla bir konuşalım.
Konuşalım da enişte. Hayır yazık olacak.
Sana kapat dedim. Hı.
Ay dikişlerim çok acıyor. Ah, bak, bak hiç oralı oluyor mu? Tabii, gözden düştük artık. Ah. Nereye gitti o?
Çişe gitti herhalde.
Prostatlı moruk. Ah o çocukları yok mu?
Yavaş kız. Duyacak.
Aman, duyarsa duysun. Ah, yok yok, vazgeçti o bu evi almaktan.
Bana da öyle geliyor. Sen de iki gün dayanamadın kız. Bok mu vardı kanama geçirecek?
Geçmiş olsun, buyurun.
Neredesin kaç gündür ayol? Bir nasılsın demedin.
Kız bırak şimdi bunları.
Geçmiş geçmiş maşallah. Kalmamış bir şey.
Ha, kalmamış. Ah, ah anam ah. Bütün dikiş yerlerim sızım sızım sızlıyor.
Geçecek, geçecek. Başka hastası var mı Türkan Hanım'ın?
Yok, sizi bekliyor.
Hah, iyi.
Babacığım hamile hamile. Ana! Ne diyor bu geveze? Bunun da mı diline düştük?
Yalnız bunun Hüseyin, herkesin diline düştünüz. Yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış.
Ne yalanı aslanım, kim söylemiş? Tövbe! Günah sokmayın insanı akşam vakti.
Hadi hadi kes, balon patladı. Sultan Hanım ayılırken bir bir anlatmış kurduğunuz tezgahı.
He, hamile değildi de biz numara yaptık öyle mi?
Öyle. Daire üstüne yaptırmak için.
Tüh. Vallahi sizden korkulur arkadaş.
Sana tüh. Ne oldu ama? Allah böyle çarpar adamı. Boşalttılar içini. Hadi yapsın bakalım bir daha çocuk yapabiliyorsa.
Ana, onu nereden duydunuz?
Biz duyarız aslanım. Bizim istihbaratımız geniş.
Hii, hayret. Vallahi hayret. Köstebek gibisiniz karı koca. Hii.
Ah, ah, dikişli yerlerim sızlıyor.
Umut var mı doktor hanım?
Okuyorum, bir dakika söyleyeceğim.
Ay bittim ben bittim. Sen de geçmişsin oraya hanımefendi, raporumu inceliyorsun.
Hadi Gül, yardım et Sultan Hanım'a da dikişlerine bir bakalım.
Aa, bir şey anlayacaksın da sanki öyle bakıp.
Anlarım tabii, niye anlamayayım?
Başını şişirmeyin doktor hanımın boş boş konuşup.
Ah.
Evet, geçmiş olsun. Patoloji raporu da temiz.
Hayır kalmamış mı doktor hanım?
Ne gibi?
Çocuk yapamayacak mı artık?
Yapamayacak, evet. Ya siz erkekler ne acımasızsınız. Çocuk makinesi mi bu kadınlar? Öyle görüyorsunuz değil mi? Yazıklar olsun. Çocuk yapamayan kadın kadın değil sizin gözünüzde.
Hayır efendim, sordum.
Sordun. Onun için mi tapuda bekletiyorsun işlemleri baba?
Aman tapunuzda başınızda paralansın evinizde.